Bugün Clash Royale'de bir T L bile harcamadan en hızlı nasıl ilerleyebilirsiniz bunun formülünü vereceğim. Günde en az yirmi dakika oynayarak en az yirmi evrim elde etmenizi sağlayan formülü ben de kullandım. Formül falan deyince öyle çok bilinmez bir şey düşünmeyin, hepimizin bildiği şeyler aslında. Videoyu sona kadar izlerseniz adım adım nasıl hızlı ilerlenir anlayacaksınız. Hadi videoya geçelim. Elmaslar oyundaki en kolay ulaşabilir kaynaklardan biridir. Ancak çoğu oyuncu bunları kullanmadan saklıyor. Benim gibi ben de iki bin taş saklıyorum oyunun başından beri. Ama bazıları ise umursamadan tüm elmasları harcıyor. Öncelikle elmasları elde etmenin üç temel yolu var. Günlük dükkanda bazen yirmi yirmi beş elmas veriyor. Az gibi görünse de biriktirirseniz benim gibi iki bin taş yapabilirsiniz. Bir diğer elmas veren şey ise Pass Royale. Şimdi ücretsiz elmaslar bayağı azaltıldı. Ama oradan da güzel elmas kasabilirsiniz. Bir diğer elmas kaynağı ise seviye sandıkları. Onun içinden de çok güzel elmaslar, ödüller veriyor bize. Bir diğeri ise arkadaşlar hepinizin bilmediği, bazılarınız bunun varlığından bir haberi yoktur. Karakter görevlerini yaptıkça size yüz elli taş verecek, yani son seviyesi olarak. Oyunda yüz yirmi kart var. yüz yirmi çarpı yüz elli yaparsanız ne kadar fazla elmas kasabileceğinizi siz de görebilirsiniz. Evet, bu uzun vadeli bir şey ama, ama kasabilirseniz zengin olursunuz oyunda yani. Bu çok zor bir şey zaten bunları yapabilmek ama arkadaşlar en azından destenizdeki sekiz kartı yaparsanız bin taş kazanırsınız. Bu şekilde elmas kasabilirsiniz yani az az olsa da aslında biriktire biriktire oyunda bayağı elmas yapabiliyorsunuz. Ama bu elmasları nasıl harcayacağınızı bilmiyorsanız çok fazla sayıda elmasa sahip olmanız hiçbir işe yaramaz. Beyler, aklımıza direkt ne geliyor? Elmasla bir şey satın alacağız dediğimizde sandıklar geliyor. Ama oyundaki satın almaya değecek tek sandık efsanevi kral sandığı. Joker kartlar, şampiyon, efsanevi kartlar falan. Ama iki buçuk bin taşı gidip de bu sandığa verin demek istemiyorum. Evet, oyunun en iyi sandıklarından biri ama bu taş miktarını çok daha iyi yerlerde kullanabilirsiniz. Mesela en iyisi her ay olan turnuva oluyordu ya, hani kazandığınız her maç ödül veriliyordu. Takas ödülleri. Bir de turnuva bitince ekstra beş yüz taş vererek ücretli ödülleri de alabiliyordunuz. Bu inanılmaz karlı bir turnuva ama iyi oynayabiliyorsunuz, kazanabiliyorsunuz yani bu ödülleri. Bir de arkadaşlar büyük mücadele, yüz taş vererekten on iki galibiyet alırsanız harika ödüller veriyor. Yani gidip de iki yüz elli taşa emoji satın almayın. Bu inanılmaz berbat bir hareket. iki yüz elli taş iki tane büyük mücadele demek. İlk başta hesabınızı maxlamak için bu adımları uygulayın. Ondan sonra tamam kozmetiğe geçersiniz. Bir diğer yöntem ise oyunda aktif olmak. Şimdi bu muydu diyeceksiniz ama oyna ama oynamazsanız bile her gün oyuna girin. Oyuna neler olmuş, ücretsiz bir şey veriyor mu? Bakın Supercell her ne kadar para göz olsa da çok sayıda hediye evrim verdiği var. Daha geçen hafta dört tane evrim verdi. Bedava havan evrimi, şövalye evrimi, cellat evrimi falan fistan. Bir de şans kutuları var. Her gün dört tane alabiliyorsunuz. Yani dört maç demek. Her maç kazandığınızda size bir tane şans kutusu veriyor. Efsanevi olabiliyor, destansı olabiliyor falan. Onları da yirmi dakika harcayarak açarsanız gerçekten hızlı gelişirsiniz. Klan savaşlarını da unutmayın. Güzel bir klana denk gelirseniz bir maç falan atarak klan sandığı kazanabilirsiniz. İçinden efsanevi bile çıkıyor arkadaşlar. Oyunda sürekli etkinlikler oluyor. Clash Royale'de ayda dört defa etkinlik oluyor. İşte Şu kadar taş topla sana celet evrimi vereyim. Şu kadar taş topla sana şu kartı vereyim gibi etkinlikler her ay oluyor arkadaşlar. Bir diğer şey ise doğru kartı yükseltmek. Mesela kendinize deste oluşturun. Her zaman oynayacağınız bir deste olsun. Sadece o destedeki kartları yükseltin. Tamam, diğerlerini yükseltmeyin demiyorum ama önceliğiniz kendi desteniz olsun. Oyuna yeni bir kart gelince hemen onu yükseltmeye çalışmayın. Kendi destenize sadık kalın. İlla ki kendiniz bir deste oluşturmak zorunda değilsiniz. Dünyada popüler desteler var. Logbait, Kraliyet Devi, Pekka Spam gibi. Bu desteler ölümsüz desteler. O yüzden hiçbir zaman metadan düşmezler. Çok daha kazanma oranı yüksektir bu destelerin oyunda. Bu desteleri yükseltirseniz çok fazla işinize yarar dediğim gibi. Bir de hatırlayanlar olacaktır illa ki oyunda bir sezon puanı vardı. İşte bu sezon puanı ile sezon mağazasından her ay bir evrim alabiliyorduk. Kitap alabiliyorduk. Kartları maxlayabiliyorduk. Çok hızlı bir şekilde gelişebiliyordunuz. Ama maalesef ki Supercell abimiz bunu kaldırdı ve şu anda ücretsiz oyunda ilerlemek yük oldu. Ama oyunu geliştirenler sezon puanları yerine başka bir şey geleceğini söylediler. O yüzden umudunuzu kesmeyin. Bu videodaki her bilgiyi eminim hepiniz biliyorsunuzdur ama ben üzerinden geçmek istedim. Videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olun. Kanalımız daha yeni. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.